Merhaba arkadaşlar. Bugün de menekşe yaprağı yıkama videosu çekeceğiz. Tozlanmış saksısı değişmeden önce menekşelerimizin yapraklarını yıkayalım dedik. Ve bayağı bir tozlandı. Bunlar cam kenarındaydı. Çalıştığımdan dolayı videoyu akşam atıyorum. O yüzden merhabalar, sizlerle işimize devam edelim. Bu şekilde diyoruz. Köklerine fazla değirmemeye çalışıyorum. Hemen hızlı bir şekilde. Zaten toprağı susamıştı değse bile. Su ihtiyacını da karşılamış oluyoruz. Şu şekilde biraz diğerini yıkarken bu bekleyebilir. Bu da görüyorsunuz bayağı bir tozlanmış. Biraz açık renkli ve farklı bir menekşe bu. Katmerli. Ve ebrulu bir rengi var. Değişik bir rengi var. İnşallah açtığı zaman hepsini göstereceğim size. Evet, biraz parladı sanırım. Kimyasal ilaçlarla parlatıp tozunu almaktansa bu şekilde yıkayalım, çok daha iyi olacak. Göbeğini de bir kontrol edelim. Evet, çok sağlıklı duruyoruz. Yavrumuz vardı burada, bir de onu kontrol edelim. Hala görüyorsunuz minnacık duruyor. Sanırım toprağa yetersiz geliyor. Ben bunun yine de nemini fazla alsın diye altına peçete koyacağım. Suyu fazla gelir. Menekşemi kaybedebilirim. Görüyorsunuz. Biraz parlattık.